Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte valiz hazırlığı yapıyoruz. Evet, yani valiz hazırlığı yapacağız. Aynen, valiz hazırlığı yapacağız. O zaman biz şimdi başlayalım. Bence de başlayalım. Aynen. Şimdi öncelikle benim çantam bu. Ve bu. Tamam, benim çantam da bu ve bu. Sen ne seçeceksin? Ben de seçsem. Heh. Tabii ki de küçük bavulumu. Küçük bavulumu seçeceğim. Tamam. Kızım onlar senin kadar değil mi? Olsun anne, ben yine de yani göremiyorum bir şey ama olsun. Tamam. Şimdi herkes işlerini hazırlasın. O zaman başlayalım. Bence de başlayalım. Hadi başlayalım. Ben kendimi hazırlayayım. Siz de gidin hazırlayın. Tamam, biz de hazırlayalım. Şimdi ben şunları koyacağım. Şunları. Havlumu koyacağım. Güneş kremimi koyacağım. Ve tabii ki de bunda böyle şey yapmak için bunu alacağım yanıma. Şimdi ben spor yapmak için, yani rahatlama şeyleri yapmak için bir de bunu alıyorum. Tamam, bu benim böyle olacak. Bu hazır. O zaman şimdi bende olsun. Tamam, o arada herkes işte hazırlasın. Ben de işte şunu koy. Gerçi orası bir sıcak olacak. Yaz tatiline gidiyoruz. Okullarda işte 3 günlük tatil oldu. Zaten okula gitmiyor bizim kız. Daha küçük yani. Çok küçük. Okula yani daha gitmiyor. Daha doğrusu. Ama ben yine de ne bileyim. Arkadaşları mesela kuzeni var. Kuzeni okula gittiği için onu 3 gün, onu işte 2 günlük tatile götüreceğiz. Sonra geri göndereceğiz. Biz orada bir 10 gün falan kalırız değil mi? Aynen kalırız. Ben de gidecek bir elbise giyeyim. Yolda biraz üşütürüm belki, ben bunu giyeceğim. O zaman devam edelim biz hazırlamaya. Şimdi ben bunu koyacağım. Ay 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 ay.
Ben şunu koyacağım. Bu değil. Şuraya şunu koyayım. Ben bunu giyeceğim. Okey bu. Tamam. Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Ah, bir de uyku için aldım. Gecelik de alayım dur ben. Gecelik. Gece yemeğine çıkacağımız zaman bu çok güzel olur. Sen de seç. Ben de rahat bir kıyafet olsun. Ben erkekler bilirsiniz çok fazla bir şey götürmez. Tamam ben bu kadar. Dur bu da benim çantam olsun. Ben çok bir şey götürmeyeceğim. Başka bir şey götürmem ben. Ben okuyayım. Bir de ne giysem? Ay. Şunu giyeyim. Tamam ben okeyim. Sen de bakalım. Ben de işte daha koyarım ben. Koyayım koyayım. Sabahlık. Başka 10 gün falan kalacağız ya, ne olur ne olmaz. Spor için ikinci şey. Parfüm. Telefon. Başka bir şeye gerek yok mu? Ay, biz her şeyi süpürdük resmen. Şunu ben takayım bugün. Tamam ben onu takayım. Şuradan ha. Bu şeyinki. Heh. Evet bu Lale'ninki. Bunu ben almıştım kendime. Tamam ben okeyim. Şimdi Lale bilmez oyuncaklarını falan almıştır yanına. Bütün eminim bütün çantasını oyuncaklarla doldur. Ben gideyim ona bir bakayım. Dur şunu da alayım. Lale ne yaptın? Anne ben hazırım. Bir de şulumu alma gelecektim. Şulumu sen almışsın. Bakayım sen şu çantanı. Yok bakma sen iyi ol. Bakayım bakayım. Bakma. Kızım bu ne? Sen orada ne giyeceksin? İstersen şu kocayı da koysan. Hani o sığmadı ya. Vallahi biraz üzüldüm ama sığmadı. Kızım sen bunları ne yapacaksın? Bak bir tanesini götür yeter. Bunu götüreyim ben. Tamam. Bak o olur bak o güzel olur. Yeah, tamam. Şimdi bunları ama geri koyuyoruz. Çünkü çok fazla. Tamam ya. Neden koyuyoruz ki? Kızım sen bu kadar oyuncak orada ne yapacaksın? Altı üstü 10 gün kalacağız zaten. 10 günde işte o zaten tatil yeri orası. Gezeceğiz biz, oynayacağız, dolaşacağız.
Şunu koyayım mı? Hani o sığmıyor. He, sığmıyormuş. Gerçi senin en sevdiğin oyuncak da şu. Şunu sen çok seviyorsun. Akşamları bunu koyayım mı? Yok, bunu koyma bu seferlik. Tamam, tabletini koyalım. Akşam güzel güzel oynarsın. Başka ne koyalım? Oyuncağın... Bak hadi bir tane daha şey oyuncak koyuyorum. Bak bunu akşam yatarken bunu da şeye götürürsün. Bir yere gittiğin zaman bunu da koyalım. Tamam, bu okey. Şimdi elbiselerini de buna koyalım. Tamam. Şunu da koyalım. Okey. Seninki de hazır. Dur, bir şey unuttuk. Sululuk. Tamam. Tut bakalım. Şimdi gel bakalım. Aa, bir şey unuttuk. Aç bakalım. Şimdi şunu koyalım. Şundan koyalım. Ay ay. Ve evet, şunu da koyarsak. Heh. Tamam. Biberonu da koyalım. Oldu bu iş. Şimdi artık yani hazırız. Babası da hazır. Arkadaşlar o zaman biz artık yola çıkalım. Diğer videoda size görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Videomuza like atıp ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.